Sizlerle birlikte bu parkur haritasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada ben Mertcan Sördaş, kanalıma hoş geldiniz demeyi unuttum. Özür dilerim. Evet. Görüyorsunuz, ikinci bölümünü çekiyorum şu anda. Hatırlarsanız bu lavlı kısımda çok kötü bir şekilde ölmüştük. Bu arada arkadaşlar, skinimi hiç görmediniz. Skinim böyle Freddy. Skinim. Allah, hayır. <laughs> Ya Allah'ım ya. Neyse, videoyu durdurmayacağım. Durdurmayacağım. Zaten az önce iki dakikaya geçmişti. Az önce diyorum. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Düşüyordum. Yine düşüyordum. Yine düşüyordum. Oraya çıkmaya hiç gerek yok ama ben nedense çıkıyorum. Bir dakika olmuş arkadaşlar. Hop, düşüyorduk. Yani artık korkudan eğilerek gidiyorum. En kolay yerlerde bile. O kadar noobum ya. Şöyle eğil. Freddy. Bu arada arkadaşlar, videoyu bitirince şey olacak. Şey yapacağım. Neydi o? Hmm, skinimi Joker skin'i yapacağım. Joker. Umarım beğenirsiniz. Ya bu parkur haritası zormuş ya. Direkt şuraya atlayalım dedim. Ve atladım. Şöyle eğilelim. Hiç değmemeye çalışıyorum. Arkadaşlar, ben burada çok korkuyorum. İkinci ölüşüm. Bence buradan gideceğiz. Bana göre buradan. Ama bilmiyorum. Tabii. Yanıyorum. Arkadaşlar, ben böyle bekleyeceğim. Biz nereden gelmiştik? Arkadaşlar, yolu buldum. Bu taraftan gidecekmişiz. Yolu buldum ne taraftan gideceğimizi. Yani baktım değil. Merak etmeyin yani. Kesin bak burada tuzak var. Evet. Görüyorsunuz. Tuzak. Tuzak mı? Tuzak değilmiş, güzel. Zaten öyle tuzak. Kim geçmez çok kolay tuzak. Tuzağa geçmek çok kolay. Bu taraftan gideceğiz. Burası mı? Bence burası. Arkadaşlar, sesten dolayı özür dilerim. Yani labirent yaparken bile parkur yapıyoruz ya. Çok kötüler. Uf, çok uzun herhalde burası.
Hayır, yine mi yine mi? Hayır, ölmeyeceğim. Dur, ben neden şurayı kapatmıyorum? Arkadaşlar üç dakika olmuş. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yanmam geçince ben videoyu başlayacağım. Evet arkadaşlar yanmam geçti. Devam ediyoruz. Kaldığımız, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üf, bence buradan gideceğiz de yani buradan gelirse ağlayabilirim. Çünkü çok yol geldik. Evet, buradaymış arkadaşlar, görüyorsunuz. Siz de görüyorsunuz. Burada ölürsem harbi ağlardım. Hayır. Arkadaşlar. Ben burada videoyu durdurayım. Oraya gidince devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan çok uzun sürdü. Bir dakika. <laughs> Buradan mı geçeceğiz? Yo, biz buradan gelmiştik zaten. Az önce biz buradan gelmedik mi abi ya? Buradan gelmemiştik demek ki. Üf, çok uğraştırıyorlar. Bir dakika ya. Oyun çıldırdı. Ya abi biz buradan geldik. Yok yok. Buradan değil. Buradan değil. Buradan, buradan mı geldik? Aynen arkadaşlar, biz buradan geldik de farklı bir yere benziyor. Ee, bir saniye. Ee, çok kötü. Bir saniye ya. Abi, bu ne ya? Ne diyor? Evet arkadaşlar, beş dakikayı geçmiş, farklı şey farklı nerede farklı nerede görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.